Selamlar arkadaşlar. Sizlerin karşısına yine en güncel içerik ile çıkıyorum. Bugün itibariyle borsadaki yabancı oranı en yüksek hisselerle ilgili bilgilendirmelerde bulunacağım. Borsamız her ne kadar bize ait olsa da yabancı yatırımcıların payları hisseler üzerinde oldukça etkili. Borsadaki yabancı oranı bu sene tarihimizin en düşük seviyelerinde olmasına rağmen yüzde kırk dört bandında ilerlemektedir. Yabancı yatırımcı oranı geçmiş zamanlarda yüzde yetmiş seksenlere çıktığı zamanlar dahi olmuştu. Ben tüm olumsuzluklara rağmen ilerleyen zamanlarda borsamızdaki yabancı yatırımcı oranının tekrar aynı seviyelere çıkacağını düşünüyorum. Borsadaki yabancı oranı artarsa şirketlerimizin gerçek potansiyellerini gösterebilme imkanı o derece artar. Ayrıca şirketlerimizde de şöyle bir gerçek var. Yabancı yatırımcı oranı yüksek olan şirketler gerek bilançolarında gerek başka alanlarda spekülatif hareketlerde bulunmaktan kaçınırlar. Ayrıca yabancı oranı yüksek hisselerde düzenli bir şekilde temettü dağıtma alışkanlığı da söz konusu olmaktadır. Bildiğiniz gibi borsamızdaki bazı şirketlerin kasalarında çok fazla nakit olmasına rağmen yatırımcısına temettü dağıtmıyor. Bu şirketlerin genelde yabancı yatırımcı oranları düşüktür. Borsadaki yabancı oranı kimi zaman küçümseniyor. Bu yapılabilecek en büyük yanlışlardan bir tanesidir. Çünkü yabancı yatırımcı borsadaki bir şirkete yatırım yaparken yerli yatırımcı gibi bin T L, iki bin T L ile girmiyor. Yatırım gerçekleştirdikleri zaman beş yüz altı yüz bin T L'lerden aşağı yatırımlar gerçekleştirmiyorlar. Ayrıca yabancı yatırımcılar bir hissede en az bir sene bekleme eğilimi gösteriyor. Bu durum yerli yatırımcıda ortalama bir ay olarak gerçekleşmekte. Borsadaki yabancı oranın ne kadar önemli olduğuna değindikten sonra bu oranı en yüksek şirketlerin detaylarına geçelim. İçeriğimi beğenerek bana desteklerinizi lütfen iletiniz. Şimdiden teşekkürler. bir. Ülker. Yabancı yatırımcı oranı yüksek hisselendiği zaman yıllardır akla ilk gelen hisselerden bir tanesi olan Ülker yüzde seksen dokuzluk bir yabancı yatırımcı oranına sahiptir. Son açıklamış olduğu bilançoda dört yüz yetmiş dokuz milyon T L net kar açıklayan şirketin satış gelirleri de yüzde on üç büyüme göstererek iki nokta altmış dokuz milyar T L olmuştur. Döviz fazla pozisyonu yedi yüz yetmiş altı milyon T L olan şirketin net borcu geçen yıla göre yüzde on yedi artarak bir nokta altı milyar T L olmuştur. Ülker hissesinin güncel F K oranı dört nokta doksan sekiz, F D FAVÖK oranı ise beş nokta yetmiş beş gibi oldukça düşük bir seviyededir.
iki. Turkcell. Yabancıların ilgi gösterdiği hisselerden bir tanesi olan Turkcell son bir senede yüzde on altılık bir getiri sağlamıştır. Yabancı oranı yüzde seksen üç olan şirketin temettü verimliliği altı nokta kırk bir gibi gayet iyi bir seviyede ve son bilançosunda bir nokta on milyar T L'lik bir net kar açıklamıştır. Şirketin satış gelirleri de yüzde on sekiz oranında büyüme göstermiştir. Döviz fazla pozisyonu bir nokta yirmi dört milyar T L olan şirketin borcu geçen yıla oranla yüzde on beş oranında artış göstermiştir. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi iki, net kar büyüme oranı yüzde yirmi altı ve yıllık net kar marjı yüzde on beş olan şirketin F K ve F D FAVÖK değerlerine bakarak ucuz kaldığını söyleyebiliriz. üç. Coca-Cola. Yerli yatırımcının da büyük ilgi gösterdiği hisselerin başında gelen Coca-Cola hissesinin son bir senedeki getirisi yüzde yüz on dokuz olmuştur. Temettü verimliliği iki nokta yirmi bir gibi çok düşük bir seviyede olan şirketin on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketler arasında olduğunu söyleyebilirim. Yabancı oranı yüzde seksen bir olan şirket son açıkladığı bilançoda yüzde üç yüz yirmi iki artışla dört yüz üç milyon T L net kar açıkladı. Satış geliri de yüzde kırk üç büyüyerek üç nokta yetmiş beş milyar T L olmuştur. Döviz açık pozisyon bulunan şirketin net borcu geçen yıla göre yüzde otuz sekiz azalmıştır. Coca-Cola hissesinin finansalları ve temel analiz değerleri bu çeyrekte gayet tatmin edici olmuştur. dört. Ford. on yıldır aralıksız bir şekilde kar payı dağıtan şirketlerden bir tanesi olan Ford, yüzde yetmiş birlik bir yabancı yatırımcı oranına sahiptir. Borsadaki yabancı oranı yüksek hisseler arasında başı çeken bu önemli hissenin son bir senedeki getirisi yüzde yüz doksan altı olmuştur. Temettü verimliliği üç nokta elli beş olan şirketin net kar büyümesi de yüzde yüz seksen dokuz oldu. Son çeyrekte bir nokta seksen iki milyar T L müthiş bir kar açıklayan Ford, satış gelirlerini de yüzde yetmiş dört büyütmeyi başarmıştır. Döviz açık pozisyonu beş nokta elli altı milyar T L olan şirketin net borcu geçen yıl oranla yüzde elli beş azalarak bir nokta sekiz milyar T L olmuştur. Hissenin F K ve F D FAVÖK değerlerinin yatırım yapılabilir seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. beş. Koç Holding. yüzde yetmişlik bir yabancı oranına sahip olan Koç Holding hissesi son bir senede yüzde otuzluk bir getiri sağlamıştır. Temettü verimliliği iki nokta seksen olan şirket son on yıldır ara vermeden yatırımcısına temettü ödemesi gerçekleştirmiştir. Son çeyrekte iki nokta on bir milyar T L net kar açıklayan holdingin satış gelirleri yüzde kırk beş büyüyerek elli yedi nokta otuz milyar T L olmuştur. Döviz fazla pozisyonu üç nokta elli bir T L olan Koç Holding altı nokta kırk beş milyar T L'lik finansman geliri elde etmiştir. Holdingin net borcu geçen yıla göre yüzde on bir artış göstermiştir.
altı. Anadolu Efes. Borsadaki yabancı oranı yüksek hisseler arasında yer alan Anadolu Efes hissesi son bir senede yüzde elli beşlik bir getiri sağlamıştır. yüzde altmış dokuz yabancı oranına sahip olan şirketin temettü verimliliği altı nokta elli yedidir. Son çeyrekte iki yüz doksan beş milyon T L net kar açıklayan şirket, satış gelirlerini de yüzde otuz altı büyüterek altı nokta on altı milyar T L'ye yükseltmeyi başarmıştır. Döviz fazla pozisyonu yüz yirmi, yüz yirmi altı milyon T L, finansman geliri ise altı yüz yetmiş iki milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Şirket geçen yıla oranla borcunu yüzde dört oranında azaltmayı başarmıştır. yedi. T A V Havalimanları. yüzde altmış sekiz yabancı yatırımcı oranına sahip T A V Havalimanları hissesi son bir senede yüzde yirmi sekiz oranında bir getiri sağlamıştır. Halka açıklık oranı yüzde kırk sekiz olan şirketin temettü verimliliği üç nokta seksen dokuzdur. Pandemi koşullarına rağmen şirket beş yüz elli iki milyon T L net kar açıkladı. Satış geliri ise geçen yıl oranla yüzde otuz iki azalmıştır. Döviz fazla pozisyonu üç nokta yirmi üç milyar T L, finansman geliri ise bir nokta kırk milyar T L'dir. Şirket net borcunu yüzde yirmi iki oranında artırmıştır. Pandemiye rağmen kötü bir performans göstermeyen T A V hissesinin F K ve F D FAVÖK değerleri şirkete zarar ettirdiği için hesaplanamamaktadır. sekiz. Mavi Giyim. Son bir senede yüzde yirmi dörtlük bir getiri sağlayan Mavi hisse senedi borsadaki yabancı oranı en yüksek sekizinci hissedir. Bu oran yüzde altmış altıdır. Temettü verimliliği bir nokta sıfır gibi oldukça düşük bir seviyede olan şirketin öz sermaye karlılığı ise sıfır nokta doksan dörttür. Şirket son açıklamış olduğu bilançoda on sekiz milyon T L net zarara sahiptir. Mavi satış gelirini ise yüzde dokuz azaltarak altı yüz kırk dokuz milyon T L'ye düşürmüştür. Döviz açık pozisyonu yüz yirmi üç milyon T L, finansman geliri ise otuz iki milyon T L'dir. Şirket net borcunu da yüzde on beş artırmıştır. dokuz. M L P Sağlık Hizmetleri. Borsadaki yabancı oranı yüksek şirketler arasında yer alan Medical Park hissesi yüzde altmış dört yabancı oranına sahiptir. Son bir senede yüzde elli ikilik bir getiri sağlayan şirket temettü dağıtmamaktadır. Son çeyrekte yüzde otuz artışla altmış beş milyon T L net kar ve yüzde yirmi dört büyüme ile bir nokta yirmi bir milyar T L'lik satış geliri elde edilmiştir. Döviz fazla pozisyonu altmış milyon T L olan şirketin finansman geliri bulunmamaktadır. Şirket geçen yıla göre borcunu yüzde dört azaltmaya başararak iki nokta bir milyar T L seviyesine geriletmiştir. Şirketin F K değerinin çok yükseldiğini, F D FAVÖK oranının tatmin edici olduğunu söyleyebilirim.
on. Türk Traktör ve Ziraat Makineleri. yüzde altmış üç yabancı yatırımcı oranına sahip olan Türk Traktör hissesinin son bir senedeki getirisi yüzde iki yüz otuz dokuz olmuştur. Temettü verimliliği yedi nokta altmış sekiz gibi gayet iyi bir seviyede olan şirketin temettü dağıtma hususunda istikrarlı olduğunu söyleyebilirim. Son çeyrekte yüzde üç yüz on beş artışla üç yüz kırk sekiz milyon T L net kar açıklayan şirket, satış gelirini ise yüzde yüz yirmi beş büyüterek iki nokta altmış sekiz milyar T L'ye çıkarmıştır. Döviz fazla pozisyonu üç yüz altmış milyon T L ve finansman geliri ise yüz on dört milyon T L'dir. Şirketin herhangi bir net borcu bulunmamakla beraber kasasında tam iki yüz seksen altı milyon T L'si bulunmaktadır. on bir. Arçelik. Borsadaki yabancı oranı yüksek şirketler arasında yer alan Arçelik, son bir senede uzun vadeli düşünen yatırımcısına yüzde yüz yirmi birlik bir getiri sağlamıştır. Temettü verimliliği altı nokta kırk beş gibi gayet iyi bir seviyede olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde otuzdur. Şirket son açıkladığı bilançoda yüzde üç yüz yirmi yedi artışla bir nokta sıfır dokuz milyar T L net kar açıkladı. Satış geliri de yüzde altmış yedi büyüyerek on iki nokta doksan sekiz milyar T L olmuştur. Döviz fazla pozisyonu kırk bir milyon T L, finansman geliri ise bir nokta yetmiş sekiz milyar T L'dir. Şirket net borcunu geçen yıla göre yüzde on oranda artırmıştır. Hissenin son bir senedeki hızlı yükselişine rağmen F K ve F D FAVÖK değerlerine göre halen ucuz kaldığını söyleyebilirim. Böylelikle borsadaki yabancı oranı en yüksek on bir hisse ile ilgili güncel veriler paylaştım. Sizlerin de borsadaki yabancı oranı yüksek şirketlerden beğendikleriniz varsa lütfen yorumlara belirtiniz. Portföyünüzde yer alan hisseler var ise lütfen onları da yorumlarda belirtiniz. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.